Türkiye'deki büyük kamu ihalelerinin çoğunu alan ve C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu'nun beşli çete dediği şirketlerin rota değiştirdiği öne sürüldü. İddiaya göre iktidarın gözde şirketleri C H P ve İyi Parti ile görüşmek için sıraya girdi. Bu taleplerden Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın da haberi var.
Ya bunlar çok açık bir şekilde e, Cumhuriyet Halk Partisi'ne, İyi Parti'ye hani neredeyse sıraya girmiş vaziyette de diyeceğim.
İktidarın gözde şirketleri muhalefetle yakın ilişki kurma peşinde. Üstelik bundan Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın da haberi var. İddianın sahibi gazeteci Murat Yetkin.
De diyeceğim. Yani randevular istiyorlar, yardımlar yapmaya çalışıyor.
Cumhurbaşkanı bunu biliyor mu?
Efendim,
Cengiz, Limak, Kalyon, Kolin ve Makyol bu beş şirketin kamu ihalelerini silip süpürmesine muhalefet sık sık karşı çıkıyor.
iki milyar liralık ihale verdiklerinde ondan nasiplenmezler.
Her fırsatta kendi iktidarlarında bu düzenin son bulacağını söylüyor.
Allah'ın izniyle iktidar olacağız. Allah'ın izniyle göreceksiniz. Bu soygun düzenine son vereceğiz. Beşli çetenin bizim torunlarımızı dahi sömürecek olan bütün bu yatırımları kamulaştıracağız ve alacağız.
Dünya çapında on şirketin beşi Türkiye'den ama neyle? Neyle? Kamu ihalesi almakla. Yani kayırılmakla.
Ama muhalefetin beşli çete diye andığı bu şirketler iddiaya göre siyasi iklimdeki değişikliği çabuk fark etti. Muhalefet partilerinin peşine düştü. Bir görüşme ayarlamak için birbirleriyle yarışıyorlar.
Beşli çete dediğimiz beş kişinin devletin en büyük ihalelerini aldığını biliyoruz.
söylemiyorum, bir kısmının bilgisi direkt bende var.
Yetkin Fox T V'de yayımlanan Orta Sayfa programında milyarlarca liralık kamu ihaleleri, vergi affı ve garanti ödemeleriyle anılan müteahhitlik şirketlerinin C H P ve İyi Parti yönetimiyle görüşmek için sıraya girdiğini söyledi.
Ya bunlar çok açık. Tamamı Anavatan Partisi döneminden itibaren devletin ihalelerine giren şirketler. Limak, Kalyon, Makyol, ona Kolin, tamamı Cengiz İnşaat, tamamı bir takım şeyleri tam e, kanıtlayamadığım için söylemiyorum.
Kolin.
Bir kısmının bilgisi direkt bende var. Ya bunlar çok açık bir şekilde e, Cumhuriyet Halk Partisi'ne, İyi Parti'ye hani neredeyse sıraya girmiş vaziyette dedi, diyeceğim. Yani randevular istiyorlar, yardımlar yapmaya çalışıyor.
Cumhurbaşkanı bunu biliyor mu?
Efendim,
Cumhurbaşkanı bunu biliyor mu? Biliyordur.
bilmez olur mu hiç?
Şirketler muhalefetle görüşme çabasını sürdürürken muhalefet ise her seferinde bu şirketleri daha yüksek tondan hedef alıyor.
Geliyor gelmekte olan.